Art TV izleyenler için vakit birazcık daha ilerledi. Şurada gölge bitim ucunu şurada görüyoruz. Burada 1 Şubat 2024 hattının üzerinde gibi gözüküyor ama aslında işte evvelki kayıtta anlatmaya gayret ettiğim üzere tam o hattın üzerinde olmasa gerektir. Ama biz bunu buradaki şartlarda gözlemle tefrik edemiyoruz. Şimdi öteki gölge veren cihaza gelince, şimdi bunu bilhassa bir fikri izah etmek için buraya muvakkaten konumlandırdım. Şu koordinat ekseninin y ekseni diyebileceğimiz hattın üzerine takriben santimetre ile ölçersek işte 5-6 santimetrelik bir mesafeye konumlandırdım. Tabii burada görerek de biliyoruz ki takriben bu gölge veren çubuğun boyu bizim mutaden istifade ettiğimiz çubuğun bir misli kadar boyu arttırılmış bir versiyonu, belki 1,5 misli, bilmiyorum. Tam ölçmedim. Cetvelle ölçmeden afaki olarak birazcık da göz kararı mütalaa ediyorum. Şimdi şu bir vakitte oluşan gölgelerin paralel hatları teşkil eder gibi gözüktüğünü göz kararı biliyorum. Ama tabii bu göz kararı hesap biraz daha ilerletilebilir. İkinci olarak bunları gözlemlediğimde neyi seziyorum, sezerek biliyorum diyelim ya teftiş ederek, gözle teftiş ederek biliyorum. Şimdi paralel olarak bir açıyla oluşan gölgelerin boyları çubuğun boylarına göre oluyor. Ama gölgenin boyunun burada esas şey olmadığını, esas husus olmadığını, çünkü oluşan gölgenin boyunun çubuğun, dikilen çubuğun boyuna göre olduğunu diğer şartlar eşit olduğunda anlıyoruz. Şimdi bunu biraz daha ilmi olarak söylemek icap ederse şöyle bir cümle kullanması belki mantıklı olabilir. Seçtiğimiz çubuğun boyunu variable, değişebilen bir nicelik olarak düşündüğümüzde Bunların verdiği gölgenin, yani bunun verdiği gölgenin sub-variable diye niteleyebileceğimiz bağıl değişebilen nicelik diye sub-variable, bağıl değişebilen nicelik olduğunu anlıyoruz. Şimdi bir değişebilen niceliğin değişebilen niceliği oluyor. Variable, sub-variable mantığıyla düşündüğümüzde. Şimdi bu durumda aslında gölgenin boyunu mütalaa etmemizin, bunu çizgi halinde mütalaa etmemizin pek bir anlamı olmadığını anlıyoruz. Şimdi belki burada bu durumu aşmak için gölgenin boyu ne olursa olsun çubuğun boyu ile nispetli olarak düşünerek bu nispetleri mütalaa edip bunları yorumlamamız daha mantıklı olabilir. Nitekim bunu biraz daha geliştirerek trigonometri ile düşünmemiz mümkün olur. Şimdi gölgenin bittiği uç noktasını çubuğun en üstteki tepe noktasına birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz bir çizgiyi veya bir ışını tarif edersek, şimdi bu gölgenin bitim ucu ve gölgenin çıktığı nokta ve çubuğun en uç noktasının 3 nokta olarak düşünüldüğü bir kurguda bu 3 noktada tasavvur ettiğimiz diyelim bir dik üçgen oluşuyorsa, şimdi bunun özelliklerini mütalaa etmemiz, oluştuğunu tasavvur ettiğimiz iç açılarının özelliklerini, bunların trigonometrik fonksiyonlarını, bunların birbirleriyle etkileşimini düşünmemiz daha mantıklı olur. Şimdi bu durumda trigonometri alanına girdiğimizde bu çubuğun boyunun değişebilen bir nicelik ya variable olmasını bir nevi aşmış oluyoruz. Şimdi hem variable olan niceliği hem sub-variable olan niceliği nispetli olarak kullandığımızda bunların izafi olmalarını bir ölçüde aşabiliyoruz açı hesabıyla. Şimdi bu durumda tabii aslında buradaki çizgi boylarını, yani magnitütlerini mütalaa edeceğimize o çizgileri tarif eden düzlemdeki noktaları veya alternatif dikey düzlemlerdeki veya açılı düzlemlerdeki noktaları ve bunların münasebetlerini mütalaa ettiğimizde aslında belki biraz daha meseleyi sadeleştirmiş ve çizgileri atarak sırf noktalar ve noktaların teşkil ettiği kümelerle düşünebiliriz. Noktaların muhitleriyle düşünebiliriz. Şimdi noktaların verili olduğu durumda iki noktadan geçen doğru hattın veya bunun gibi özelliklerin ve doğru parçalarının ölçülerinin verilmiş olduğunu düşündüğümüzde çizgilerle yapılan bir analizden bir boyut eksilterek noktalarla yapılan bir analize geçebiliriz diye düşünüyorum. Bu durumda noktalar, noktaların muhiti ve bunun gibi kavramları da belki bu analizin içerisine taşıyarak meseleye bir başka boyuttan bakabiliriz. Şimdi bu arada bunları noktaların analiz edildiği bir boyuta getirirsek, kuramsal olarak da bir deneye lüzum kalmadan da bilmemiz mümkün olabilir. Acaba böyle bir yaklaşım bunları çözümlememize ve tetkik etmemize fayda sağlar mı diye düşünüyorum. Şimdi mesela burada gölgenin çıktığı düzlemi bir yatay düzlem olarak düşünsek, reel olarak bir satıh, aynı zamanda çubuğun dik vaziyette konumlandırıldığını tasavvur ettiğimiz dikey bir düzlemi tasavvur etmiş olsak, şimdi yatay düzleme yahut satıha onu dik kestiğini tasavvur ettiğimiz bir düzlemde ölçüsü verilmiş ve belli bir ölçüde doğru parçasını düşünüyoruz. Şu anda bunların biri uzun, biri kısa. Ama bunların netice itibariyle gölge iz düşümleri de yatay düzleme çizgi olarak çıkıyor. Ama çizgiyi tarif ederken aslında iki noktadan geçtiğini düşünebiliriz. Birinci nokta çubuğun dikili olduğu başlangıç noktası olabilir. Diğer noktada o noktadan gayri bir nokta olmak üzere Eğer gölge oluşuyorsa düzlem üzerindeki herhangi bir nokta olabilir. O iki noktayı birleştiren çizgiyi çizerek bir doğru parçasını teşkil ettiğimizde acaba şöyle düşünmemiz mantıklı olabilir mi? Zaten o iki nokta konumu itibariyle verildiyse o iki noktayı düzlemde birleştiren doğru parçası verilmiştir. Doğru parçasının iki uç noktası verilmiştir. Onun tahdit ettiği çizgi verilmiştir. O çizginin magnitüdü verilmiştir. Ama o çizginin magnitüdünün aslında subvariable olmasından ötürü dikey durduğunu tasavvur ettiğimiz çizginin magnitüdüne göre de oluştuğunu anlıyoruz. Şimdi aslında üçüncü bir düzlemi tarif ederek yatay ve dikeyi verevine kestiğini düşündüğümüz bir düzlemi de düşünsek. Şimdi hipotenüsleri, yani dik üçgenlerin hipotenüslerini bu düzlemde kabul etsek, bu durumda üçüncü bir düzlemi tarif etmiş olacağız. Şimdi bu tasavvur ettiğimiz dik üçgenlerin hipotenüslerini üçüncü bir düzlemde tasavvur edeceğiz. Şimdi bu durumda acaba meseleyi bu şekilde tarif ettiğimizde düzlemlerin kesişmesiyle oluştuğunu tasavvur ettiğimiz üç düzlem mantığıyla kurgulanmış bir matematiksel kurguda düşünmemiz acaba bize fayda sağlar mı? Şimdi bu takdirde mesela burada oluşan dik üçgenlerin tabanlarının yatay düzlemde, yüksekliklerinin dikey düzlemde, hipotenüslerinin üçüncü veya verevine kesen, her iki düzlemi de açıyla kesen bir düzlemde olduğunu düşünerek üçgenin üç kenarını üç ayrı düzlemde tarifli olarak düşünebiliriz. Kesişim noktaları, ya üçgenin kenarlarının kesişerek köşeleri teşkil ettiği noktaların iki düzlemin kesiştiği hat üzerinde tezahür eden bir nokta olduğunu düşünmemiz mantıklı olabilir. Bu durumda mesela çubuğun dikili olduğu noktayı yatayla dikey düzlemin kesiştiğinde oluşan çizginin üzerinde bir nokta, gölgenin bitim ucunu verevine düzlemiyle yatay düzlemin kesiştiği oluşan müşterek diyelim, iki düzlemin müştereği olan bir çizgi üzerindeki bir nokta olduğunu düşünmemiz belki tutarlı olabilir. Buradaki çubuğun uç noktası dikey düzleme tarifli dikey çizginin ise verevine tarif ettiğimiz düzlemine yatayı dikey kesen düzlemin kesiştiğinde oluştuğunu tasavvur ettiğimiz çizgi üzerinde bir nokta olduğunu düşünebiliyoruz. Şimdi burada çok çeşitli yaklaşımlarla bu meseleye herhalde bakmak mümkün olabilir diye düşünüyorum. Şimdi böyle düşündüğümüzde bir sonraki safhada bunu noktayı muharrik kabul ederek ve noktanın konumu değiştikçe aslında bir alanvari bir şeyin tarandığını düşündüğümüzde, bir bölgenin tarandığını düşündüğümüzde, şimdi o taralı alanın diyelim, taralı alanı yatay düzlemde bir taban kabul ederek bu taralı alanın noktanın, muharrik noktanın hareketiyle çizilen bir kenarını düşünsek, verilmiş bir magnitütteki bir doğru parçası olarak o alanı hudutlayan diğer iki çizgiyi de evvelki ve sonraki vakitte oluşan gölgenin başlangıcını ve bitim ucunun teşkil ettiği ve sonlu ölçüde, sonlu magnitütteki çizgiler olarak düşünsek, bu üç çizginin kapattığı bir alanı tasavvur etmemiz mümkün olabilir. Şimdi bu durumda gölge çizgisi o alanı tarayarak entegre etmektedir. Çizgiler birbirine eklene eklene bir alanın yekûnunu oluşturmaktadır. Ve bu durumda onu tam tarif ettiğimizde bir düzlemdeki kapalı şekil olarak, ki üçgen olacak muhtemelen burada, tabanı üçgen olan bir sulp cismi düşünmemiz mümkün hale geliyor. Şimdi o sulp cismin bir verteksi, köşesi olacak. O köşe noktası buradaki konumda sabit olsa, o köşe noktasından çizdiğimiz çeşitli hipotenüslerle sulp cismin bir yüzeyini entegre olarak tarif etmiş oluyoruz. Şimdi bu durumda sulp cismin bir yüzeyini bu şekilde tarif etmiş olabiliriz. Burada mevzu bahis hipotenüsleri birbirine ekleye ekleye çizgilerin birbirine eklenmesiyle bir satıhın oluştuğunu, bu satıhın ise veremine tarif ettiğimiz düzlemin üzerinde oluşan bir satıh olduğunu düşündüğümüzde belki iki ayrı düzlemi tarif ederek şöyle tarif edebiliriz onları. Dördüncü ve beşinci düzlemleri şöyle tarif edebiliriz. Şimdi bir vakitte gölge oluştuğunda gölgenin tarif ettiği çizgiden ve dikey düzlemdeki dikmenin uç noktasından bir hat ve bir noktadan geçtiğini tasavvur ettiğimiz bir düzlemi tarif ederek o düzlem üzerinde ölçüsü belli bir alanı tasavvur ediyoruz. Beşinci düzlemi ise sonraki vakitte gölge oluştuğunda gölgenin tarif ettiği çizgiden ve çubuğun uç noktasını esas alarak o çizgiden ve hattan geçen bir nokta bir hattan geçen bir düzlemi tarif ettiğimizde bu durumda 3 satıhı tarif etmiş olmuyor muyuz? Oluyoruz. Şimdi 3 satıhın kapattığı bir sulp cismi tasavvur ediyoruz. Bunun tepe noktası ya da verteksi çubuğun şeyidir, ucundaki noktadır. Tabanı diyebileceğimiz şeyin, nesnenin düzlemde, yani yatay düzlemde tarif ettiği bir üçgen olduğunu, bunun üç kenarının bulunduğunu, diğer iki kenarın ise mevzu bahis dördüncü ve beşinci düzlemleri ilave ederek oluşturduğumuz Satıhlarda olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu şekilde bunu yorumlarsak biraz daha boyutlandırarak bu gölgenin hareketini veya noktanın hareketini sulp cisimler ve bunların kuramıyla alakalandırmak mümkün müdür? Bence mümkün. Şimdi şöyle de hatta diyebiliriz. Verili bir çubuğun boyuna göre ve ona göre oluşan, yani variable ve subvariable'a göre oluşan, subvariable'ın da subvariable'ı olan ölçüleri olan bir hacımın tarif edildiğini ve üç boyutlu burada düşünerek bir hacımın entegre edildiğini düşünmemiz de mümkün.